Bursa Büyükşehir Belediyesi özellikle kırsal mahallelerde üretimleriyle hem aile hem de ülke ekonomisine katkı sağlayan kadın kooperatiflerine destek oluyor. Bursa İli Hayvancılığı Geliştirme Birliği tarafından geçtiğimiz yıl kurulan Keles Kocayayla Kadınları Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'ne hamur yoğurma, hamur kesme ve salça makinesi desteği verildi.
Kadın e, kalkınma kooperatiflerimizin nedenli belirli bir aşama kat ettiklerinde bir göstergesi, bir e, başarı e, vesikası. İnşallah şu ana kadar göstermiş oldukları gayretlerinin bundan sonra da çok daha farklı bir konuma gelinceye kadar ki e, aşamalarda da bizler de onların yanında olduğumuzu da ifade etmek istiyorum. Özellikle bu kırsal alanda, bu dağ yöresi diye tabir etmiş olduğumuz bu bölgelerde bir karış toprağımızın boş kalmaması anlamında tüm e, ilçe tarım müdürlükleriyle ortak yapmış olduğumuz projeler kapsamında hamdolsun oldukça güzel bir noktaya da geldik.
Yufkamızdan, taranamızdan en güzel ürünleri kadınlarımız üretiyor. Birkaç makine desteği, ekipman desteği talep ettik. Bugün bu ekipman desteği buraya gelmiş oldu.
Güzel bir yola çıktığımı yeni yeni fark ettim. Ekipmanıma, arkadaşlarıma yani çok çok güvenerekten bu yoldayım. İnşallah yaptığımız çalışmalardan yani memnunuz kendimizde. Devamını bekliyorum siz başkanlarımızın sayesinde.